Hayvanların yaşama haklarını korumak, onlara daha donanımlı tedavi ve bakım ortamı sunmak için harekete geçen Buca Belediyesi, Veteriner İşleri Müdürlüğü'nü yenileyip geliştirmenin yanında Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ni de devreye soktu. Merkez teknik ve fiziki ortamıyla hayvanseverlerden tam not aldı.
Buca Belediyesi sokakta yaşayan can dostlarımız hayvanlar için Veteriner İşleri Müdürlüğü'nü teknik ve fiziki olarak geliştirip yeniledi. Müdürlüğün yanı sıra özellikle sokakta yaşayan hayvanların bakım ve tedavilerini en etkin şekilde gerçekleştirmek için yatırıma yönelen Buca Belediyesi, Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'nde devreye soktu. iki yüz elli bin liraya mal olan merkez teknik olanakları ve fiziki ortamıyla dikkat çekti. Merkezi gezip incelemelerde bulunan Buca Belediye Başkanı Levent Piriştina, tedavi gören ve bakıma alınan sokak köpekleriyle keyifli zaman geçirdi.
Güzel ya.
Başkan Piriştina tüm canlıların yaşam hakkına saygı duyduklarını, sokak hayvanlarının daha mutlu ve daha sağlıklı yaşam sürebilmeleri için belediye olarak imkanlarını seferber ettiklerini vurguladı ve tüm Bucalıları can dostları ziyaret etmeye davet etti.
E, Buca'da hayvanseverleri e, hem burayı görmeye, inşallah buraya getirmek ihtiyaçları duymazlar sokakta hayvanlarımızı ama en azından bir gelip burada e, hayvanlarımızın yeni ortamda nasıl baktığımızı bir görmelerini tavsiye ediyorum.
Öte yandan bugüne kadar bin altı yüz sokak hayvanının tedavisini gerçekleştirip dört yüz seksen beş hayvanı kısırlaştıran Buca Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü doksan sokak hayvanını da sahiplendirerek sıcak bir yuvaya kavuşmasını sağladı.